Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda siyah ekran hatasının çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Bu hatanın nedeni yazılımsal olabilir ya da donanımsal olabilir. Sistem otuz ikideki dosyaları sildiyseniz bu hatayı al alıyor olabilirsiniz. C T R L Alt Delete yapıyoruz arkadaşlar. Denet, görev yöneticisine giriyoruz. Görev yöneticisine girmiyorsa arkadaşlar bu yöntem çalışmaz. Bilgisayarınıza format atmanız gerekir. Dosyaya geliyoruz. Yeni görev çalıştıra basıyoruz buraya. Explorer X yazıyoruz. Tamam'a basıyoruz. Masaüstü geliyor ama bu işlemi her bilgisayar açtığınızda tekrar tekrarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Windows keskinliği çökmüştür büyük ihtimal. Onun için bu hatayı alıyorsunuzdur eğer donanımsal bir arıza yoksa arkadaşlar. Dediğim gibi görev yöneticisine girmemiz lazım. Girmiyorsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bilgisayara format atmamız gerekir ya da bilgisayarı sistem geri yükleme yapmamız gerekir. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.